Dost saydıklarım kefenimi dikti. Ölüm yakın bize, ecel peşimde. Hani nerede lan benim kardeş dediğim? Neden içiyorum ben nereden bilesin? Niye doğurdun ki sen beni ana? Her gün vuruyorum kuru kuru kubara. Çıkar mıyım ki bilmem yarına. Bedenim eriyor, kimin umurunda? Bırakın tabutumu kendim taşıyayım. Kalbimin ritmi ecelle yarışın. Dur bir son kez dinlesen beni. Bedenim kirli, melek gelir mi? Sorma be kardeş, kader de böyle. Ben mi yazdım ki hadi sen söyle. Var mıdır bilmem ardımdan ağlayan. Çoktur bilirim, kuyumu da kazan. Sevme kızım beni. Ben bir serseriyim. Esrar ve duman kokarım. Ben şarkı türkü bilmem. Esrar sararım, kova yaparım. Sen bara diskoya gidersin, ben sokağa çıkarım. Ellerini verme güzelim, sigara diye tutarım. Sen yatakta yatarken ben sokakta kalırım. Sen saat 10'da, ben şafakta kalkarım. Sen parfüm, ben esrar kokarım.